Ak ve beyaz, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür sizleri sormalı. Sizler de iyi misiniz?
Sağ olun. Ne soruyorsunuz, ne diyorsunuz?
Efendim bu denetim, yapı denetimi konusu gündeme geldi. Taslak tamamlandı Çevre Bakanlığı tarafından. Fakat muhalefetin bazı iddiaları var. Özellikle işte bu bazı askeri bölgelerin belediyelere devridir vesaire diye.
Ya bu şey sadece yapı denetim kanununa değil de bazı kanunlarda değişiklik yapılmasıyla ilgili hem imar kanununda hem de yapı denetim kanununda değişiklik öneren bir teklif var. Onunla ilgili o konular.
Başlayalım peki efendim röportaja.
Olur, tamam.
<coughs> Buyurun efendim, gerçekten böyle bir iddia doğru mu? Siz de söylüyorsunuz.
Şimdi şu anda meclis gündemine Şehircilik Bakanlığımızın hazırlamış olduğu Yapı Denetim Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair bir kanun teklifi var. Bu teklifin içerisinde Yapı Denetim Kanunu'nda da bazı değişiklikler yapılıyor. Özellikle Yapı Denetim bünyesinde yapı müşavirlikleri artık oluşuyor. Bu müşavirlik firmaları Yapı Denetim Kanunu'nda faydalanarak bu işleri yapan yani yapı denetim şirketlerinin yaptığı işleri de yapacak. Ama bunlar projesinden binanın bitimine kadar her türlü işinden iskan alınıncaya kadar her türlü sorumluluk onlara ait olacak. Böylece anlaşma yaparken muhatabı arsa sahibi veya yapanla, ama ondan sonraki kısmı tamamen bu müşavirlik şirketleri vasıtasıyla yürütülecek. Vatandaş böylece bürokrasiden kurtulmuş olacak. Bunu yapan şirketleri, müşavirlik şirketleri bu işin sorumlusu olacaklar. Bu şu bakımdan önemli. Türkiye bir deprem ülkesi. Yaşayan nüfusumuzun da %85-90'a yakını bu deprem bölgelerinde yaşıyor. Bunun için de mutlaka yapı stoklarımızın nitelikli ve mühendislik hizmeti alan yapı stokları olması gerekir. Buna nasıl kavuşacağız? Şu ana kadar Türkiye'de son 10 yılda yapılan 4-5 milyon civarındaki sağlıklı yapılarımız olduğunu düşünürsek, geri kalan yapılarımızın hepsi elden geçirilmesi gereken depreme maruz bölgelerde yapı stoklarımız var. Bu yapı stoklarımızın hepsinin elden geçmesi gerekir. Bunun için de mutlaka iyileştirme ile ilgili işlerimizin olması gerekir. Bu nasıl yapılacak? Bunu yapılırken de işte bazı kanunlarda değişiklik yapmamız gerekir. Özellikle kıyı kanununda bir değişiklik söz konusu. Bu kıyı kanunundaki değişiklikle dolgu alanları, oralardaki kurutma alanları, sulak arazilerde veya bataklık yer, buralardan özellikle otoyolların geçirilmesi veya il yollarının geçirilmesi, demir yollarının geçirilmesi mümkün olacak. Onunla ilgili kıyılarla ilgili dolgu alanlarının bir ranta dönüşmemesiyle ilgili de tedbirler alınmış.
Bu askeri bölgeler de bu dolgu alanlar içinde mi yer alıyor efendim iddialarda?
Yok, askeri bölgeler şu bakımdan önemli. Askeri bölgelerin bazıları var ki şehir alanlarında kalmış. İşlevlerinin büyük bir kısmı sona ermiş. Özellikle askerlik şubeleri gibi veya daha pasif görevlerde, arka görevlerde hizmet veren birimler gibi. Bunların yerine özellikle belediyeler bunlarla takas ediyorlar. Bu takas imkanları getiriliyor. Bu askeri alanların içerisinde Daha şehrin dışına taşınarak oralardaki işte hazineyle Milli Savunma Bakanlığı muhatap alınarak Milli Savunma Bakanlığı'nın müsaadesi doğrultusunda, Genelkurmay müsaadesi doğrultusunda buraların takas imkanı doğrulmuş oluyor.
Efendim muhalefet diyor ki şimdi yapı denetimiyle bunun ne alakası var diyor. Yapı denetimi sizin de bahsettiğiniz gibi işte depremle ilgili özellikle binaların güçlendirilmesi.
Bu sadece yapı denetim kanunun kapsamı içerisinde gelmiyor. İşte bazı kanunlarda değişiklik yapılmasıyla ilgili kanun teklifi de var. Bu teklifin içerisinde bu imar kanununda yapılan değişiklikler söz konusu. Bu değişikliklerle birlikte kırsal alanlardaki mesela diyelim ki otlaklarda, yaylaklarda, kışlaklardaki ufak tefek yapılmış binalar var. Bu binaların da şimdi yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Mevcutlar korunarak yeni binaların yapılmaması konusunda tedbirler de getiriliyor. Bunlar hep tabii geniş kapsamda ele alınmış işte. Bu askeri alanların şehir dışına çıkartılarak bunlar Milli Savunma Bakanlığı ve ilgili kurumların müsaadesi doğrultusunda olacak.
Evet.
Bunun yapı denetim kanunuyla alakası yok. Bir bakıma imar kanunuyla alakası var, şehirleşmeyle alakası var. Bu şehirleşmenin gelişimiyle ilgili alanlar bunlar. Şehrin İstanbul'un merkezinde kalmış yerler var. Şu anda oraların büyük dinlenme alanlarına ihtiyaç var, otoparklara ihtiyaç var. Oralardan metrolar geçiyor, yollar geçiyor. Bunlarla ilgili askeri alanlardan geçmesi tabii ki bunların zor şu andaki kanuna göre. Bu birinci derecede askeri yasak bölgeler kapsamında olan yerler hariç olmak üzere diğer yerlerle ilgili Milli Savunma Bakanlığı'nın görüşü alınarak buralarında hem imara kazandırılması hem de belediyeler buralardan eğer bir gelir elde edilecekse bu gelirin de paylaşılmasıyla esas olan konular bunlar.
Peki çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Ağzınıza sağlık değerli vekilim.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Necati.